Elazığspor Vanspor arasında neler oldu? Bu flood'u yapmamdaki amaç sosyal medyada olan fazlaca bilgi kirliliği, manipülasyon, algı çalışmalarını ortadan kaldırmak, bir kişiye bile erişse doğru bilgilenmesini sağlamaktır. Olayları en başından alalım. Bu sezon iki takım ilk kez yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Van'da karşılaştı. Maç içerisinde Van taraftarı oldukça agresif bir şekilde sahaya atılan yabancı maddeler ile Ekici'yi başından yaraladı. Maçın sonucunda Elazığspor iki sıfır galip geldi. Bu mağlubiyet sonucunda iyice agresifleşen Vanspor taraftarı Elazığspor takım otobüsünün staddan saatlerce geç ayrılmasına sebep olacak taşkınlıklar yaptı. Maç sonrası ise başta Ekici olmak üzere ortamı yumuşatacak açıklamalar yaparak bu olayın büyümesine izin vermedi. İkinci karşılaşma ise sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Elazığ'da oynandı. İlk maçtan süregelen gerginlik bu maçta da bazı olayların yaşanmasına sebep oldu. Bu maçta iki ila bir geriye düştükten sonra Vanspor oyuncularının futboldan çok taraftara oynaması sonucu futbolcular arasında tartışma yaşandı. Bu maçtan da galibiyetle ayrılan Elazığspor taraftarı maç sonunda herhangi bir olay yaşanmadan dağıldı. Van kafilesinin stadyumdan ayrılmasında herhangi bir gecikme veya istenmeyen olay yaşanmadı. Fakat şehrin elli kilometre uzağında iki ila üç kendini bilmez holiganın münferit bir saldırısı oldu. Bu olay aslında biraz ilginç. Elazığspor zaten iki maçta da galip geldiği bir rakip karşısında saha içinde büyük bir sorun yaşamadan, sahadan ayrılırken büyük bir sorun yaşamadan galibiyetini kutlarken bu iki ila üç kişi hangi tiyatronun rolünü elli kilometre uzakta oynadı bilemeyiz. Vanspor'un otobüsünün taşlanması sonucu görüntülerde bir hayli ilginç. Güya birkaç taş atılıyor ama otobüsün içi cehennem alanı gibi herkes acı çekiyor. Videoda hiçbir yarası olmayan teknik sorumlu günlerce gözünde bandajla geziyor. Ve sosyal medyada inanılmaz bir algı. Bu olayın sonucunda sosyal medyada muazzam bir karalama kampanyası başlıyor. Bu olayların ilk noktası burasıymış gibi gösteriliyor, halk kışkırtılıyor, ulusal medyaya sadece bu görüntüler veriliyor, yani anlayacağınız her zaman yaptıkları işi yapıyorlar. Ve başarılı oluyorlar da. Sonrasında bu iki ekip yeniden karşılaşıyor. İlk maç yine Van'da. Galeyana getirilen halk büyük bir nefretle maça hazırlanıyor. Patlayıcı yanıcı maddeler hazırlanıp savaşı başlatıyorlar. Hatta çevre illerden malum gruplar maça çağrılıyor. Elazığspor ekibinin sahaya çıkmasıyla beraber hem taraftar hem futbolcular Elazığspor oyuncularına ağır hakaret ve yabancı madde bombardımanına tutuluyor. Antrenmana bile izin verilmiyor. Hatta işler beş litrelik bidon atmaya, çelik termos atmaya kadar büyüyor. Ve ilk maçta olduğu gibi oyuncular yaralanıyor, bandajlanıyor ama oyun bir kez bile hakem tarafından durdurulmuyor. Hatta anons bile yaptırılmıyor. Maddeler nedeniyle kanatlarını hiç kullanamayan Elazığspor dört bölü bir mağlup ediliyor. Fakat bu olaylar hiçbir ulusal basında konuşulmuyor. Rövanş maçı Elazığ'da Elazığ halkında artık yapılanlar nedeniyle bıçak kemiğe dayanmış durumda ve bu haksızlığa karşılık vermek için takımımıza yapılan her şeyin birebir aynısı rakip takıma yapılmak isteniyor. Ve olayların birebir aynısı Elazığ'da da yaşanıyor. Maddeler atılıyor, oyuncular yaralanıyor. İlk maçın bir kopyası, hatta beş litrelik bidon bile. Fakat ilk maçın aksine hakem kadrosunda bir değişiklik var. Oyun her maddede duruyor. Bütün kararlar Van lehine veriliyor. Net penaltı verilmiyor. Offside olmayan gol offside'dan iptal ediliyor. Hatta tribünde hakeme yakın arkadaşlar bu iptal edilen gol olayında hakemin taraftara dönüp kafa salladığını söylüyor. Taraftar iyice çıldırıp hakeme bir yabancı madde atılıyor. Van medyası musluk dese de musluğa benzer bir cisim hiçbir görüntüde yok. Çakmak olması muhtemel. Bu gelen madde sonrası yan hakem, orta hakem koşarak bir geliyorlar. Doktor kontrolüne bile ihtiyaç duymadan içeriye yürüyerek giriyorlar. İçeride yan hakem başım dönüyor yönetemem diyor ve bu sebepten maçı tatil ediyorlar. Haksız bulunuyor bu noktaya kadar. Baş dönmesi ciddi bir probleme referans ediyor olabilir ve doktor kontrolü olması gerekir. Hatta bir süre müşahede altında tutulması gerekir. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Maçın olası uzatmalarla beraber süresi bitmeden, hakem ne zaman ayarlandığı bilinmeyen saat yirmi üç otuzdaki uçağa koşarak gidiyor ve şehirden ayrılıyor ve benzeri görülmemiş bir şekilde Elazığ'ın hakkı yeniyor. Normal şartlarda maçın kalan dakikaları seyircisiz oynanır. Ama T F F bir operasyon ile maçı direkt iptal ediyor ve Elazığ eleniyor. Aradan bir hafta geçiyor, Vanspor Batmanspor ile Kayseri'de karşılaşıyor ve aynı şekilde yan hakeme bir madde isabet ediyor ve yaralanma daha ciddi ve gözle görülür. Kan durdurulup bandajlanan hakem hiç durmadan yönetmeye devam ediyor. Sanırım takıma veya ırka göre değişiyor. Bu olayların sonucunda ulusal medyada ve sosyal medyada inanılmaz bir oyun oynanıyor ve herkese Elazığ taraftarı sebepsiz yere saldıran, ırkçı, faşist bir şekilde gösteriliyor. Ulusal kanal ve gazetecilerin hepsi bu oyuna ya alet oluyor ya da isteyerek bunu yapıyor. Elazığ halkı vatanını milletini mert insanlarla doludur ve üzerine ne kadar oyun oynanırsa oynansın doğudaki kale olmaya devam edecektir. Gün gelir her şey gün yüzüne çıkar, hesap sorulur.